Tüm illerde olduğu gibi Düzce hazırlıksızdı. Deprem gerçeğini bilmiyorduk. Deprem gerçeğini ufak tefek sarsıntılarla geçiyor gibi görüyorduk. Ee, hazırlıksız yakalanmıştık işin açıkçası. Planlarımızı komple yeniledik, imar planlarımızı, e, katlarımızı Cumhurbaşkanımızın bugünkü talimatıyla da o zamandan beri yatay mimariye biz uygulamaya başladık Düzce'de. E, şöyle diyebilirim, Düzce deprem açısından bana göre Türkiye'deki en hazırlıklı illerden bir tanesi. Yani hazırlık sebebi de tabii yaşadığı iki büyük acıdan dolayı, aldığı derslerden dolayı. Tamamen yatay mimaride şehirleşiyoruz. Binalarımızın yüzde sekseni yıkıldığı için e, şu andaki binalarımızın kent merkezinde birkaç bina hariç e, büyük çoğunluğu yeni binalar, yeni deprem yönetmeliğine uygun binalar. Hem belediye meclisimiz hem belediyemizin imar e, kısmı her türlü e, koruyucu önlemi alıyor. Her türlü kararı çıkartıyoruz. doksan dokuzda yaşadığımız iki büyük felaketten sonra e, hükümetimiz de bazı e, tedbirler aldı. E, ne, ne aldı? Hem deprem yönetmeliklerini yeniledi bu yeni e, durumlara göre. Artı yapı denetim kanununu düzenledi. Yapı denetim kanunu çıktı. Daha önceden sadece e, müteahhitlerin ve mal sahiplerinin anlaşarak yaptığı ve belediyenin denetiminde olan e, binalar artık e, yapı denetimlerinin denetiminde, yapı denetim kurumlarının denetiminde. Bu da kuvvetli bir, şu anda ilk başta çıktığı zaman azıcık e, prosedür gibi geliyordu vatandaşlarımıza ama burada iyice oturdu. Yapı denetimlerinin denetiminde. E, ikinci bir yenilik şu oldu. E, deprem sigortası kavramı, binalarda deprem sigortası kavramı devreye girdi. E, hem deprem yönetmeliğinin yenilenmesi, hem yapı denetim kanununun çıkartılması, hem deprem sigortasının e, mecburi kılınması e, bir nebze de olsa bu deprem felaketinin yaşanan, yaşanacak felaketlerin yıkımla alakalı kısmını azaltacağı kanaatindeyim.